İsteklerin gerçekleşmesi, sıkıntıların çözülmesi için kılınacak hacet namazı ve 1000 kere okunacak duası. Ey Allah'ım! Efendimiz ve yarimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, onun ehli beytine ve sahabesine öyle bir salat ile salatü selam eyle ki, onun vesilesiyle düğümümü çözesin. Onun hürmetine sıkıntımı açasın, düştüğüm bataklıktan onun sebebiyle beni kurtarasın. Onun hürmetine benim zellelerimi, hatalarımı gideresin. Onun vesilesiyle benim için isteğimi yerine getiresin ve onun bereketine beni muradıma, arzuladığım şeye eriştiresin. Faziletleri. Şu bilinmelidir ki her kimin Allahu Teala'ya bir haceti, dileği olursa veya bir sıkıntıya yahut derde düşerse ya da başına bir musibet inerse, gecenin ortasında kalksın, sünnete uygun bir şekilde güzelce abdest alsın. Kur'an-ı Kerim'den bildiği sureleri okuyarak 2 rekat namaz kılsın. Selam verdikten sonra ise kıbleye yönelik vaziyette şu duayı, okunan duayı 1000 kere okusun. Eğer böyle yaparsa Allahü Teala o kişinin başına inen her ne musibet ise onu kendisinden süratle giderir. Ey mümin! Elini bu hazineye sımsıkı yapıştır. Çünkü bunun menfaatleri gerçekten çoktur. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir kimse La ilahe illallah kelime-i tevhidini okuyunca onun ağzından yeşil bir kuş çıkar. İnci ve yakutla süslü iki beyaz kanadı vardır. Bu haliyle göklere yükselir, arşın altına gider. Orada arı vızıltısına benzer bir sesle inler. Allahü Teala ona der, sakin ol buyurunca şöyle der: Olmaz, sahibim bağışlanıncaya kadar böyle kalırım. Ve o kelime-i tevhidi söyleyen bağışlanır. Bundan sonra o kuşa 70 dil ihsan edilir, kıyamete kadar sahibine istiğfar eder. Kıyamet günü o kuş gelir, sahibinin elinden tutar, delili ve önderi olur, doğruca cennete götürür. Allahü Teala Firavun'u denizde boğup Musa aleyhisselamı kurtardıktan sonra Hazreti Musa sordu: Ya Rabbi, sana bu nimetin için nasıl şükredeyim? Bana bir yol göster. Allah Teala buyurdu ki, La ilahe illallah dersin. Musa aleyhisselam daha fazlasını isteyince Allahü Teala şöyle buyurdu: Ya Musa, 7 kat göğü, yeri terazinin bir kefesine koysan, bir kefesine de La ilahe illallah kelime-i tevhidini koysan, La ilahe illallah ondan ağır gelir. Amr bin As radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'dan rivayet etti.
Kıyamet günü bir kimse mizana getirilir. Onun için tutulan 99 sicil çıkarılır. Her sicil gözün gördüğü yere kadardır. Onlarda o kimsenin hataları yazılıdır. Günahları işlenmiştir. Bütün bunlar terazinin bir gözüne konur, diğer gözüne ise karınca büyüklüğünde bir kağıt parçası konur. Bunda da kelime-i şehadet yazılıdır. İşte bu parça o hataların tümünden ağır gelir. Hantab yoluyla gelen bir rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Ben ve benden önceki peygamberlerin en üstün sözü La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur kelime-i tevhididir. Enes bin Malik Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Cebrail şu ayeti okuyarak geldi. O gün yerler başka bir yere, gökler de başka göklere tedbir olunacaktır, değişecektir. İnsanlar kalkıp bir ve kahhar Allah'ın huzurunda toplanacaklardır. İbrahim Suresi. Cebrail'e sordum. İnsanların durumu kıyamet günü nasıl olacaktır? Ya Resulallah, beyaz bir yerde olacaklardır. O yerin üzerinde hiç günah işlenmemiştir. Cehennem ateşi öyle bir parlayışla parlayacak ki melekler korkudan arşa yapışırlar ve her melek şöyle söyler: Ya Rabbi, senden ancak kendimi kurtarmanı istiyorum. O gün dağlar ihni menfuş gibi olunur. Sordum: Ya Cebrail, ihni menfuş nedir? Atılmış yündür dedi, devam etti. O gün dağlar cehennem korkusundan erir. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o gün cehennem öyle bir kükreyişle kükreyerek getirilir ki, onu 70.000 melek tutup zapt eder. Gelip Allah'ın huzurunda durur. Allah-u Teala ona konuş ey cehennem emrini verir. Cehennem şöyle konuşur: Yemin ederim ki bugün senin intikamını alacağım. Bunlar senin rızkını yiyip senden başkasına tapanlardır. Yanında cevazı olmayan benden kurtulamaz. Bu cevaz nedir diye sordum. Cebrail şöyle dedi: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet edenler cehennem köprüsünü geçecektir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadetini ilham eden Allah'a hamdolsun. Ata bin Ebi Rebah anlatır. İbn Abbas radıyallahu anh'a dedim ki, Günah bağışlayıcı, tevbeyi kabul edici, şiddetli ceza veren Mümin Suresi ayet 3. Ayetinin tefsiri nedir? Şöyle açıkladı. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyenlerin günahını bağışlayıcı, tevbesini kabul edici, bunu söylemeyenlere de şiddetli ceza vericidir. La ilahe illallah kelime-i tevhidini çok söylemelidir. Gece gündüz Allah'a yalvarmalı, imanını korumasını istemelidir. Bununla beraber kötü işlerden de sakınmalıdır. Çünkü insanların çoğu bu cümleyi söyler ama son nefeslerinde imanları gider. Bunun sebebi ise kötü davranışlardır. Böyle şeylerden Allah'a sığınırız. Bundan daha büyük musibet mi olur? Bir kimseyi düşünün. Ömür boyunca adı Müslümanlar arasındadır. Kıyamet günü dirilince ismi kafirler arasında olur. İşte asıl böylesi için hayret edilir. Kiliseden mecusilerin ateşli puthane ateşgedesinden çıkıp cehenneme giren için o kadar acıma duyulmaz. Camiden çıkar, cehenneme atılır. İşte ona acınır. Bu yaptığı kötülüklerin ve gizli işlediği haram işlerin bir sonucudur. Birçok kimseler vardır ki eline halka ait bir mal geçer, şimdi bunu harcayayım, sonra veririm ya da helallik alırım der ama hak sahibini razı edemeden ölüp gider. Bir kimse de karısını boşar, nasıl bırakabilirim, çocuklarımız var der. Onda ısrarla kalır, bu hal içinde iken eceli gelir ölür. Çoğu kez bu yüzden de imansız gider. Ölümün sana ne zaman geleceğini bilemezsin. Bu ömür azdır. Boşa giderildiği takdirde hasret ve pişmanlık uzun olur. Durum böyle olunca La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur kelime-i tevhidini çok söylemen gerekir. Hasan-ı Basri rahimehullah der ki, cennetin ücreti La ilahe illallah'tır. Enes bin Malik tarafından gelen bir rivayette Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Ya Resulallah, cennetin ücreti var mıdır? Vardır. La ilahe illallah'tır. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselama dedim ki, Ya Resulallah, şefaatine insanların en çabuk kavuşanı kimdir? İçinizden samimiyetle La ilahe illallah diyenlerdir. Mücahit, Allahu Teala'nın o kafirler azabı gördüklerinde kendilerinin dünyadayken Müslüman olmuş olmalarını çok isterler. Hicr suresi ayeti üzerine şöyle dedi. La ilahe illallah diyenlerin cehennemden kurtulduklarını görünce keşke biz de Müslüman olsaydık derler.